Rönesans ve Sojitz firmalarının müşterek olarak bu muhteşem eseri inşa etmeleri.
Türk milletinin sağlığının yabancılara satıldığını iddia ediyorum ben. Sağlık teminatı artık yok.
Tüy bitmemiş yetimin hakkını sömürerek yurt dışındaki para babalarına peşkeş çekiyorlar ve Türkiye'deki insanın da sağlığı ile oynuyorlar.
İstanbul, Başakşehir, Adana, Bursa, Elazığ ve Yozgat şehir hastanelerini inşa eden Rönesans Holding, o hastanelerin işletmesini yürüttüğü sağlık şirketinin tüm hisselerini Danimarkalı şirkete sattı. Devir işlemini Rekabet Kurumu da onayladı. 5 şehir hastanesini artık Danimarkalı şirket işletecek. Muhalefetten yarı özel olan şehir hastaneleri tamamen özelleşti tepkisi yükseldi.
Tümü özelleştirilmiş oldu. Uzun yıllar borçlanarak yapılan işler olduğu için bunların tapuları daha üstümüze geçmemişken yeni bir satışla tapuyu bir başkasına devretti.
Şehir hastanelerini yaparken bu kadar hastaneye ne ihtiyaç var? Böyle dediler. Salgının zirve yaptığı dönemleri biz nasıl atlatacaktık?
Cumhurbaşkanı Erdoğan satışın duyulduğu gün şehir hastanelerini övdü. Salgını şehir hastaneleri sayesinde atlattık dedi ama 5 şehir hastanesini Danimarkalı şirketin işletecek olmasına hiç girmedi. Muhalefet verilen garantiler ve yüksek maliyeti nedeniyle eleştiriyordu şehir hastanelerini. Şimdi 5 hastanenin Danimarkalı şirket tarafından işletilecek olması tartışma konusu.
Rönesans Holding edeceği karı etmiş, iktidar değişeceğini hissederek bir yabancı şirkete satmak istiyor ve satıyor. Yeni iktidarın göreve geldiği zaman kendilerinden hesap sormalarını engellemek.
İyi Partili Aytun Çıray hukuki sorumluluktan kurtulmak için yabancı şirkete sattılar iddiasını dillendirdi. Çünkü muhalefet sık sık yap işlet devret modeliyle inşa edilen sözleşmeleri ticari sır denilerek saklanan projelerle ilgili iktidar olunca kamuya devredilecek sözü veriyordu. 5 şehir hastanesi Danimarkalı şirkete geçti.
Danimarkalı şirket. Ben bu hastaneleri satın aldım. Hasta garantilerini de satın aldım. Fakat buna rağmen henüz kar etmiyorum diyerek bu işletmelerdeki verdiği hizmetlere zam yapabilecek mi, yapamayacak mı? Vatandaş ödeyemeyeceği bir takım faturalarla karşı karşıya kalabilirler.
Muhalefetin yanıt beklediği en kritik soru bu. Danimarkalı şirket sağlık hizmetlerini parayla vermeye başlar mı? Hasta başına ayrıca hizmet bedeli alır mı? Muhalefetin şehir hastanelerinin işletmesinin yabancı şirkete geçişiyle ilgili bir diğer iddiası da hazinenin döviz ihtiyacı.
Acil bir takım sıcak paraya ihtiyaçları var ve bu tür işlere girişiyorlar. Döviz gelsin de nasıl gelirse gelsin.
Bu kaynakların yerli yandaşlara ve onların uluslararası işbirlikçilerine aktarılacağını söylüyorduk. Söylediğimiz açıkça ortaya çıkıyor.
Adana Tabip Odası da 5 şehir hastanesinin yabancı şirkete devredilmesine tepki gösterdi. Bakanlığa devredilsin çağrısı yaptı.